Bugün biraz deniz çalkantılı mı? Bilmiyorum. Bakalım nelere dikkat edeceğiz. Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere suya giriş tekniklerini anlatacağız. Suya giriş tekniklerini 4 farklı şekilde inceleyebilirsiniz. Bunlardan birincisi kıyıdan giriş, ikincisi tekneden giriş, bir iskele veya dalış teknesinin arkasından suya atlamak veya derin dalışlarda kullanılan kılavuz ipiyle dalış. Şimdi acil durumda tek elle ağırlık kemerinden kurtulabilmek için bağlama şeklini gösteriyoruz. Gördüğünüz gibi çektiğiniz zaman dalış kemeri kendiliğinden düşebilmeli. Özellikle dalga sularda paletleri giyerken sabit bir noktayla muhakkak temas etmelisiniz. Bu sizin dalış eşiniz, buddy'niz de olabilir. Dalışa girerken maske daima boyuna koymayı ve ikinci kademeyi de elinizde tutmayı ihmal etmeyin. Artık karayla temasınızı kestiğinizde dalış başlamış sayılmaktadır ve regülatör daima elinizde olacaktır. Kıyıdan girişlerde paletin palasını öne gelecek şekilde değil, topuğu ileri atacak şekilde adımlarınızı atacaksınız ve yan yan suya gireceksiniz. Kesinlikle arka arkaya girmemeniz tavsiye edilir. Body'nizle suya girerken regülatörler elinizde ve Roma tutuşuyla kontrollü bir şekilde yan yan açılacaksınız. Artık dalış başlamıştır. Ve unutmayın, her zaman Morfi iş başındadır. Maskeleriniz buğulanmasın diye tükürükle sıvamanızı tavsiye ederiz. Ve maskeyi takmadan evvel kulaklarınıza da gelecek kadar yüzünüzü denize sokup ıslatmanızı, maske ile yüzünüzün sıcaklığını aynı olmasını sağlayınız. Bu maskenin buğulanmamanızı sağlar. Aynı zamanda body'nizden asla kol boyundan fazla uzaklaşmayın. Dediğim gibi artık dalış başlamıştır. Bütün hazırlıkları yaptıktan sonra ve genel body check yaptıktan sonra suya girebilirsiniz. Bu da bottan giriş. Paletlerinizi üst üste yandaki kişilere zarar vermeyecek şekilde koyup avucunuzun içiyle ikinci kademeyi tutup maskeyi de parmaklarınızla tutacaksınız. BC'nizi şişirildiğine emin olduktan sonra tamam işaretiyle birlikte güzel sulara kendinizi bırakacaksınız.
Suya girdikten sonra hava kontrollerini yaptıktan sonra teknedekine tamam işaretini verirsiniz. Bu da iskele ve tekne atlayışta kontrollü bir şekilde uca gelip atlayacağınız bölgeyi ilk önce kontrol edeceksiniz. Atlayıp başka bir dalıcı olmaması için ahtapotunuz atlayış esnasında vücudunuzdan ayrılmaması için tutup havanızı kontrol edin. Tekrar regülatörün ikinci kademesini avuç içine alıp parmaklarınızla maskeyi tutup bir adım ileri ileri bakaraktan kendinizi bırakacaksınız. Son kontrollerden sonra suda body'nize tamam işaretiyle dalışa başlayabilirsiniz. Dalıcılar ekipmanla daima sırt üstü ilerlerler ve mümkünse dalgayı arkanıza alın. Derin dalışlarda daima kılavuz ipi kullanmayı unutmayın. Kılavuz ipine ulaştıktan sonra dalıcılar herkes body'siyle bir body check yapacaktır. Bu şekilde aşağı iniş işaretiyle dalıcılar yavaşça aşağı iner ve baş aşağı kesinlikle inilmez. Ayaklar aşağıda bir şekilde kılavuz ipine tutunaraktan yavaş bir şekilde inilir.